Evet arkadaşlar, bahis açacağım, bahis.
Nasıl bir şey bu?
Nasıl bir şey dediğin adama bir bakar mısın zaten yani?
Oynatamıyorum.
Evet. Hamza'nın Hamza'nın gözünden Arif'e bakıyoruz.
Çok güzel gözüküyor.
Google gibi oldu yani, böyle Google'da search etmişin gibi bilgi dönüyor şu an.
Evet abi, aynen.
Esas kamerayı açmadan evvel e, böyle işte oram sakat buram sakat bir başladık hepimiz. Yani bir baktım Şişli Etfal muhabbetine döndü. Böyle Şişli Etfal'de yanın, yanımda oturan teyzeyle konuşuyorum. Ama hepimizin hakikaten bir yeri sakat çünkü yani bir spor geçmişi olan zaten herkesin yani bir yerinde bir şey oluyor. Müsabık sporcu olunca e, kaçınılmaz son.
Evet. Öyle abi, evet, aynen gerçekten.
Evet şimdi e, yani sakatlanmamak için önce gerçekten hani ne yapmak lazım?
Sakatlıkları. <laughs>
Sonra da sakatlıklarla nasıl başa çıkmak lazım? Şimdi sırayla konuşalım.
Evet. Abi ben sakatlanmamak için arkadaşlara tek önerim şu. Kesinlikle uzun antrenman yapmamak lazım. Antrenmanı kısa tutmak lazım. Tabii ben yapamıyorum bunu. Çünkü neden? Ben hoşuma gidiyor.
Evet, ben de gülüyorum şu an
Uzun
Evet.
yani.
antrenman yapan birisi olarak.
<laughs> Yani evet, o şey.
Şu an bir sakatlık da yaşamadığı için o yüzden sadece tavsiye bulunuyor ama kendi yapmıyor.
<laughs> Yani ben maçlarda kesinlikle yapıyorum üç saat antrenman, gerek yok. Yani kendini hırpalamaya gerek. Bu da bir vücut sonuçta yani. Bunun fonksiyonları farklı yerlerde çalışmak zorunda.
Tabii.
Sen bu hayatında su da içiyorsun. Başka bir şey de kullanıyorsun bunu. Ko-
Yani şey gibi düşün, sonuçta vücut, kas, e, kemik, eklemler sonuçta sen taksi gibi kullanırsan kontak kapamadan bir yerde çabuk yılacak.
Evet. Aynen öyle işte. Abi ben e, bunu devamlı yapmak istiyorsam eğer kesinlikle bunu uzun yapmamam gerektiğini biliyorum. Ama işte o an fark edemiyorum ben bunu.
Evet.
O yüzden uzun yapıyorum. Demem o ki e, sakatlanmamak için antrenman önce çok iyi ısınmak lazım.
Aynen öyle.
Yani açma germe kesinlikle çok önemli.
Evet.
Mesela antrenmanda şunu öğrendim ben. otuz dakika kardiyo kesinlikle gerekliymiş. Yani beş dakika on dakika arası otuz dakika ısınmak.
Tabii sonuçta hem adaleleri hem eklemleri kanlandırmak lazım yani.
Evet, bütün vücuda e, alt ekstremiten e, bütün vücuda kan yaymak lazım abi. Mesela ben öyle yapmaya başladıktan sonra fark ettim ki vücudum daha iyi ısınıyor, terlemeye başlıyorum ve performansım daha iyi olmaya başladı. Ondan sonra antrenman bittikten sonra da yine ben bir açma, germe ve kardiyo yapıyorum. Laktik asit dağıtmak için.
Evet.
Yani kesinlikle sakatlanmamak için önemli olan antrenmanlarda kendinizi öyle çok şey yapmayacaksınız. Yani hırpalamayacaksınız bence. Maç antrenmanları için konuşuyorum. Vücut geliştirme antrenmanında da ağır girerken yanınızda kesin bir arkadaş olması lazım. Çünkü ben bench giriyorum, atıyorum doksan kilo, yüz kilo. Ya basarken e, biriniz ısınmadıysanız kesinlikle bir zedelenme oluyor.
Evet.
Hareketleri doğru formda yapmak çok önemli. O yüzden e, sakatlık olabiliyor. Ters pozisyonlarda maçlarda, ters pozisyonlar kaldığımızda genelde sakatlığımız çok oluyor. Benim gibi böyle çok uzun süre antrenman yaptığımızda, yağ yakımı çok fazla başladığında işte kaslarımız artık vitamin kalmıyor yani. O yüzden sakatlık riski çok fazla oluyor. Çok fazla diyet önermiyorum ben. Yani ben kendi felsefem böyle abi. Çünkü çok fazla diyet insanı yağ oranını azalttığı için sakat riskini de fazla artırıyor.
Evet.
Öyle yani abi. Ben şu zamana kadar bir kere yaşadım.
O da omuz zedelenmesi. O da çok uzun süre antrenman yaptığım için.
Evet.
Kesinlikle önerim uzun süre antrenman değil yani.
Omuz omuz demeyin bana.
Evet. <laughs> Omuz.
Omuz, omuz hepimiz burada yaşamışızdır
Evet.
Evet abi.
sakatlığını.
Seninle konuşurken yani böyle e, işte kırık dirsekle üç ay daha antrenman yaptım falan anlatıyordun.
Evet, evet. Çok kötü.
Evet, evet. Yani iki bin on yılıydı. Dünya Şampiyonası Amerika'da. Esra da vardı, beraber gitmiştik. Ya bir maç sırasında çok aşırı bir ağrım oldu. O an çok önemsemedim o anki sıcaklıkla. Neyse geri döndük.
Önemli değil, golfçü dirseği olmuştur falan diye mi düşündün?
Yani, yani zaten vardı birazcık ağrıda. Herhalde onun devamıdır diye düşündük. Döndüm, biraz dinlendim bir hafta kadar. Tekrar antrenmanlara başladım. Aynı şekilde. Tabii hafiften başladığım için çok fazla ağrı olmuyor. Yavaş yavaş kan pompalanıyor oraya. Fazla hissetmemeye başlıyorsunuz ağrıyı. Ağırlıklar arttıkça bu sefer ağrı da artmaya başladı. Ve doktora gözükmem gerektiğini düşündüm. Ve M R çekildim. Doktor dedi ki bu kırılmış. Bir dört beş ay önce tekrar kaynamış. Ama şanslıymışsın ki düzgün kaynamış. Yani bu şekilde antrenmana devam ettik. Artık hani o acıyı yaşaya yaşaya bir zaman sonra çok fazla aldırış etmiyorsunuz. Ama tabii yine de ihmal etmemek gerekiyor.
Evet, yani gerçekten ihmal etmemek gerekiyor. Bir de şey, hakikaten sporcuların en büyük sıkıntısı yani sürekli acıya ağrıya alışık oldukları için hani bir süre sonra bir sakatlıklarda yani nasılsa bir şey olmamıştır geçer.
Önemsemiyoruz.
Evet, yani ya da mikro yırtıktır ya da işte hipertrofi ile alakalı bir şeydir falan diye sonra bir bakıyorsun ki hakikaten ya kopmuş ya kırılmış.
Aynen öyle oluyor abi.
Ya da yırtılmış.
Evet evet.
Evet. Ve senin senin var mı peki böyle bir sakatlığın?
Benim sakatlığım e, bizim genellikle eklemlerde çok oluyor. Ben biraz da basınç maçı yapan e, birisi, birisiyim diyeyim. E, bayanlarda daha çok aslında e, üstten hani çekiş e, top roll tekniğini kullanıyorum ama ben hook tekniğini daha çok kullanıyorum, basınç. O yüzden ister istemez e, takılmalarda e, eklem bölgelerimde çok sakatlık oluyor. Hatta yeni yeni geçti diyebilirim. Ee, ben mesela hem dinlendirdim e, bu sakatlık sürecinde hem de e, kolajen mesela kullandım. O kolajen benim dirseklerime çok etkisi oldu.
Evet.
Onu da Arif söylemişti. Onun, e, onu kullandım yani o şekilde geçti. Glukosamin kondroitin gene kullandım o şekilde.
Çok pardon, lafını bölüyorum. Bu bilek güreşinin bilir kişisi Arif mi diyebilir miyiz şimdi?
Yok şimdi diyemeyiz çünkü daha çok çok üst kademelerde abilerimiz var.
Öyle oluyor.
Onlara tabii haksızlık yapmış oluruz.
Ama ama kime sorsam Arif cevabını alıyorum.
Yani Anadolu yakası çevresinde yani bizim bulunduğumuz salonda daha çok bütün şampiyonlar bir aradayız diye diyeyim, öyle söyleyeyim. Öyle olduğu için büyük, büyük ihtimalle diyor arkadaşlar ama mesela Engin Terzi hocamız var. Yalova'dan milli takım antrenörümüzdür aynı zamanda. Ve daha Niyazi abimiz var tabii ki şu an federasyon
Niyazi abi.
Evet, Niyazi, Niyazi,
başkanı.
Federasyon başkanı.
Niyazi hocamıza hakikaten e,
Niyazi Hoca. <laughs> Buradan selam
Selam
selamlar.
söylüyoruz.
söylüyoruz.
<laughs>
Kulaklarını bayağı bir çınlattık.
Ya aynı şekilde daha birçok isim var bu konuda söyleyebileceğimiz. Ama şimdi biz de alttan gelerek onlardan bir şeyler öğrenerek, kendimiz de bir şeyler katarak daha iyi yerlere getirmeye çalışıyoruz bu sporu.
Aynen.
Hani dışarıdaki çocukları da en azından bir spora farklı bir yöne çekmek için, çünkü Ee, arkadaş çevresi vesaire, çocuklar çok farklı yönlere çekilebiliyor. Bu konuda da onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz burada. Yani o yüzden öyle söylüyor olabilir arkadaşlar ama tabii daha üstümüze çok abilerimiz var, onlara saygı göstermek lazım tabii ki.
Belki şey de olabilir abi, hani yabancı ülkede derecelerimiz, dereceleri var Arif abinin.
Aynen öyle.
Yani o kadar e bir de güçlü adamlara karşı yapmış olduğu maçlar da var. Şimdi bütün dünya artık biliyor onu. Rakipleri biliyor bunları yani. Belki onun da etkisi olmuş olabilir. Bence o yüzden e, Arif abi çok ön planda kalıyor.
Evet, bir de sen hakikaten yüksek bir kiloda yarışıyorsun sonuçta. Ucu bucağı olmayan bir kiloda yarışıyorsun.
Ucu bucağı yok.
Yani mesela en son kaç kilo çıkmıştın sen müsabakaya geçen dünya şampiyonasına?
Çok doğru. Dünya şampiyonasındayken yüz kırk kiloydum.
yüz kırk kilo maşallah.
Evet. Yani kilo sınırı olmadığı için rakiplerde çok çok daha fazlaydı kilosu yine aynı şekilde. Onlara yaklaşayım diyorum. Onlara yaklaştıkça onlar daha yukarıya çıkıyor. Yani yine yaklaşamıyoruz, ortaya yolu bulamıyoruz.
Evet ama yüz, yüz, yüz kırk.
Müsabakanın en ağır sikleti ve en hafif sikleti.
Evet.
Hem de hızlı aynı zamanda, en hızlısı da Arif abi. Bu kiloyla ne kadar hızlı oluyor ben şaşırıyorum yani.
Aynen öyle. Çok da hızlı.
Evet, hakikaten o çok şaşılacak bir şey yani. Nasıl olabiliyor?
Yani, yani patlayıcı kuvvet biraz da genetikten gelen bir şey diyeyim yani.
Sonradan olma değil diyorsun.
Ya refleks, refleks sadece reaksiyon sırası süresi kısaltılabilir ama refleks doğuştan gelen bir şey biraz daha. O komuda beyninizin ulaşması ve kasınızın buna tepki verme süresi o birazcık da sizinle alakalı. Tabi bu süreyi kısaltabilirsiniz. Bunun için tabii çok antrenman yapmak gerekiyor. Bunun için de çok çalıştık ve çalışmaya da devam ediyoruz hala.
Evet, hakikaten.
Evet.
Yani ee, tabii demin konuşurken ben... Peki antrenmanları ne sıklıkla yapıyorsunuz? Nasıl antrenman yapıyorsunuz? Şimdi mesela şu sıra yarışma yok. Nasıl antrenman yapıyorsunuz yarışma yokken? Off, off sezonda.
Mesela ben e, haftanın altı günü idman yapıyorum abi. E, ama şimdi benim antrenmanım biraz daha çok uzun sürüyor. Ben e, çok seviyorum antrenman yapmayı. E, besinlerim zaten hep böyle ağır yiyecekler, karbonatlı yiyecekler olduğu için antrenmanda o şeyi harcıyorum. E, ben genelde iki saat yapmayı düşünüyorum ama genelde geldiğim zaman üç saat yapıyorum yani.
Üç, en az üç.
Evet, en az üç yapıyorum abi. Çünkü çok uzun sürüyor ama tabii yanlış, kırk beş dakika bir saat daha doğru olmak oluyor bu şeyde. Ben çalıştığım zaman e, off günlerim sadece pazar günleri oluyor dinlenmek için. E, haftanın altı günü idman yapıyorum. İşte iki bölge çalışıyorum. İşte bilek güreşi günlerine de şöyle bir kendimce şey buldum. Arif abi de zaten yardımcı oldu. Vücut geliştirme antrenmanıyla bilek güreşi antrenmanı aynı anda yapıyorum ben. Ama önceden öyle değildi.
Hmm.
Kesinlikle sadece kol çalışırdım. Böyle yarışmaya gittim de Avrupa Dünya Şampiyonası'nda adamların benden vücut olarak eklem boyu şey eklemin kuvvetliliğinden bakarak yani adamlar benden daha kuvvetli olduğunu fark ettim. Ve böylece dedim ki ben vücut çalışsam daha mantıklı olur. Ve bacak çalıştığımda da vücuduma yansıdı. Yani gücüm artmaya başladı. İşte kol çalıştım, daha çok değiştim. İşte demek istediğim vücutla beraber antrenman yapmaya başladım. Daha çok değişik oldu. E, hakkımda daha iyi, hayırlısı oldu öyle söyleyeyim yani.
Evet.
İşte güçlenme olarak vücut olarak çalışmamız lazım. Biz vücutla beraber bilek güreşi antrenmanı yapıyoruz.
Hmm. Yani bir taraftan da gene temeli fitness, fitness
Temel,
Tabii ki, tabii ki yani.
yapıyorsun her türlü.
temel her zaman fitness.
Evet, evet, evet.
Evet.
Yani yeni başlayan mesela yeni başlayan çocuklar olmak istiyor. Onları ilk başta zaten fitness'a başlatıyorum. Yani o olmadan, çünkü bizim spor biraz ağır, sakatlığı fazla. Şimdi daha önce ağırlık çalışmayan biri direkt bilek güreşi başladığı zaman çok sıkıntı yaşayabiliyor sakatlık konusunda da. O yüzden her sporun yine temeli olduğu gibi fitness'la başlıyoruz. Ben de yine aynı şekilde haftanın altı günü tabii yarışma sezonu dışında hazırlanırken e, fitness ve bilek güreşi antrenmanı ikisini birlikte yapıyorum. Ama ben bilek güreşi antrenmanını ayrı, fitness'ı ayrı yapıyorum. Tabii yarışma sezonu yaklaştığı zaman biraz daha değişiyor. Vücut geliştirme biraz daha geri plana kalıyor. Bilek güreşi antrenmanı biraz daha ön plana çıkıyor. Çünkü yarışmadan dolayı haftada bir gün sadece maç antrenmanımız oluyor. Ağırlık olmadan bundan bir gün önce dinlenmemiz oluyor. Yarışma sezonu o yüzden biraz daha gün olarak bir gün azalıyor ve bilek güreşi antrenmanı artıyor bu sefer.
Evet.
Fitness biraz daha geri planda kalıyor o zaman. Ama off sezonda fitness ağırlıklı oluyor.
Evet. Yani esasında hani ben şunu anlıyorum buradan. Ee, bilek güreşçi de olsan vücut bir bütündür diyorsun ve bütün olarak
Evet.
Aynen öyle.
kuvvetlendirmek lazım.
Aynen öyle.
Çünkü bu sefer zayıf kalıyor abi. Bir yanımız zayıf kalıyor. Fark ediyoruz yani. Çünkü masaya geçtiğimiz zaman e, rakiple tutuştuğumuz zaman o atmosferde, o heyecanda zaten hiçbir şey anlayamıyorsunuz ama ben ondan daha iyiyim diye kendini motive etseniz de adamın bir tarafı senden güçlüyse o sen fark ediyorsun zaten.
Evet. Evet.
İşte ve atıyorum minderde maça başlıyorsun. İşte of, ofansif pozisyonda maça başlıyorsun. Bir şekilde sen bir yerde eksik oluyor yani. Ve geldiğinde zaten tecrübe olarak edindiğin için onu o zaman o bölgeye çalışmaya başlıyorsun. Vücut geliştirme zaten bizim sporumuzda bir olduğu için e, bunu bırakmamamız lazım. Biz o yüzden vücut geliştirmeyle beraber bilek güreşi antrenmanı yapıyoruz. Zayıf yerlerimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Öyle yani.
Ben biraz da mesela vücut, e, vücut tabii ki de çalışmalıyız ama ben kondisyonun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, bizim e, sporumuz saniyelik bir spor, patlayıcı gerektiren bir spor ama şimdi kondisyonun yetersiz mesela bazı maçlar sürüyor ki hele ki mesela e, ağır kiloda olsa, hafif kiloda olsa bazen mesela takıldığınız maçlar oluyor.
Evet.
E, o maçlar bazen beş dakika, yedi dakika, on dakika bile süren maçlar var. E, bu maçlarda da ister istemez kondisyonunuzun ön plana çıkıyor. Yani ağırlık çalış mesela ağırlık çalıştığınız zaman eğer kondisyon ağırlıklı çalışmadığınız zaman bu sefer e, bir yandan sonra kesiliyorsunuz ve kolunuz şişmeye başlıyor. Ben o yüzden mesela haftanın iki günü ağırlık, iki günü kondisyon ve bir günü maç olarak yapıyorum. O iki günü kondis iki gün kondisyon zamanında vücut da yapıyorum. Mesela halat falan çıkıyorum, e, barfix falan barfix falan çıkıyorum, işte şınav falan çekiyorum, mekik çekiyorum. Hani koşu falan yapıyorum, hani kardiyo falan yapıyorum. Bu şekilde kondisyonumu tamamlamaya çalışıyorum ki eğer karşıma uzun maçlar çıktığında veya diyelim ki bir mağlubiyet yaşadığınız zaman çok fazla maç yapabiliyorsunuz. O yüzden alttan e, yenerek gelmeniz gerekiyor. Yukarıya doğru alttan yenerek çıkmanız gerekiyor. O zaman da ister istemez kondisyonunuz bunu tamamlıyor.
E, o şekilde de kondisyonunuz eğer iyi ise ve iyi antrenman yaptıysanız o zaman da bu sefer finale kadar çıkıp hatta finalde yenildiğiniz rakibinizi bile kondisyonunuz sayesinde yenebiliyorsunuz yani.
Evet, kondisyon demek ki sizin sporda da gerçekten çok önemli. Tabii sizde de dayanıklılık gerektiriyor.
Çok.
Evet abi.
Yani en çok bu sakatlıklarımızın yaşamam, yaşamamızın sebebi de biraz da bu. Aynı zamanda başlangıçtaki statik pozisyon, komutla beraber gelen patlayıcı ve aynı zamanda takıldığımız zaman karşıdaki kişiyle denk olarak gücümüz denk geldiği zaman bu sefer de kuvvetli devamlılık gerekiyor.
Dayan.
Yani hepsi bir arada ve bir hafta boyunca bütün hepsinin antrenmanını yapmak zorundasın ve o hafta sonunda yaptığın maç antrenmanında bunların hepsini birlikte bir arada görmen gerekiyor. Yani en zor kısmı da biraz bu oluyor sporun.
Bir de abi bizim moment kuralı var abi. Yani sonuçta statik e, işler de bizim için önemli. Mesela Arif abi genellikle bunu yani bunu savunuyor. Çünkü statik bizim için çok önemli oluyor. Maç pozisyonunda ilk başlangıç pozisyonu çok önemli.
Evet. Açılar önemli.
Aynen öyle. Açık açılar bizde çok önemli. Vücutçulardan farklı çalışmamızın sebebi sadece bu. Başka hiçbir şey değil yani.
Evet. Sizin açılarınız biraz daha dar sanırım yani.
Evet abi. Mesela yapıyorsak he, yarışmaya gidiyoruz.
Dar, kısa kas her zaman daha kuvvetli oluyor bizim için.
Son iki ay değil mi abi? İki ay kala mesela biz statik çalışmaya başlıyoruz. Son iki setimizi, dört setimizi bazen. Ağırlığı önce açık yaptıktan sonra ikinci son setimizi dayanıklı tutmaya çalışıyoruz yani. otuz saniye, kırk beş saniye böyle öyle devam ediyoruz biz. Farklı olan bu yani.
Şimdi mesela şeyler, fitnessçılar yani hani makbul olan şeydir böyle e, range of motion derler yani onu full açı, büt- full eklem açısı ve kasın başlangıcından bitişine kadar olan açı.
Tamam. Başlangıçtan bitişine kadar.
Bu sizde nasıl oluyor? Yani şey midir? E, sizde de half range denen şey mi? Yoksa bodyciler mesela half range oluyor. Bodycilerin o pump yapmaları falan.
Ha. Ben mesela statiği önceden çok şey tercih etmezdim abi. Ama maçlarıma baktığım zaman genelde açılarım hep böyle bozuk başlıyorum. Yani bu benim hoşuma gitmedi. Hem de görsel açıdan da çok rahatsız etti beni. Yani minderden başlamak istersiniz yoksa ofansif pozisyonda bir anda yenmek mi istersiniz?
Hmm,
Ben tam tersi işte ofansif ol- şey defansif ola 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 açılarım bozulmaya başladı benim.
anladım.
Ben de fark ettim, dedim ki artık statik güçlere başlamam lazım. Ve statik çalıştıktan sonra kendim biraz da açılarımı kapattığımı fark ettim yani. Çünkü güç gerektiren bir spor olduğu için biz ağır kilolarda tutmak zorundayız yani. Çünkü masada da aynı şekilde oluyor. Masada da aynı şekilde adam size kuvvet uyguluyor ve açılarınız da aynı şekilde iyi olmak zorunda. O yüzden ben açılarımı genelde yarım yapıyorum. Ee, ağırlıklarımın setlerimi mesela ağırlıklarımı artırıp set sayılarımı hem azaltıp hem tekrar sayılarını da azaltıyorum. sekiz, altı, dört şeklinde. Öyle yapıyorum ben antrenmanı.
Senin nasıl? Senin var mı böyle özel bir antrenman taktiğin?
Benim benim
İşte şu eksiğim var, bu- buradan bunu yapmam lazım.
ya mesela biz ben özellikle eksikliklerimi hani maçlarımı izleyerek bakıyorum.
Aynen.
Hani diyelim ki Avrupa Şampiyonası'na gittim. E, Avrupa Şampiyonası'nda hangi hatayı yaptım da yenildim diyerek yenildiğim maçlarımı izliyorum veya Dünya Şampiyonası'nda yenildiğim maçlarımı izliyorum.
E, ona göre hatam neredeyse ön, mesela diyelim ki ön bileğim mi da, daha zayıf? O zaman antrenmanıma ön bilekle başlıyorum ki çünkü e, sıfırdan başladığımda gücüm e, daha taze, yani daha yerinde olduğu için, enerjim de yerinde olduğu için biraz daha gücümü on, onunla harcamaya çalışıyorum. Daha sonrasında diğer güçlü taraflarımla devam ediyorum antrenmana. Ben de mesela açarak daha çok, yani daha çok açarak antrenman yaparım ki hani daha iyi, daha iyi büyüsün, daha iyi güçlensin, e, daha sağlam antrenman yapabileyim diye. E, daha sonrasında zaten e, dediği gibi iki ay falan kaldığı zaman e, bir yarışmaya, maçlara iki ay kaldığı zaman zaten zaten normalde de ben ağır antrenmanlar yaptığım için daha fazla ağırlaştırarak onu statik olarak bekliyorum. Statik yapmamızın nedeni de, de Arif arkadaşım ve Hamza kardeşim dediği gibi hani o daha kuvvetli devamlılık olsun, işte maçlarda takıldığımız zaman daha güç daha güçlü olabileyim diye statik antrenmanlar yapıyoruz yani. Statik zaten olmazsa olmaz. Dinamik nasıl olmazsa olmazsa özel, daha çok statik bizim için olmazsa olmazdır yani antrenmanlarımızda.
Evet, hakikaten.
Evet. Denemeye gelelim abi.
Evet, ben artık çok merak ediyorum. Evet. Evet, kamerayı kapatıyorum arkadaşlar. Denemeye gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Arif'e hiç yanaşmadım bile. Onunla Hamza ha evet ha evet Arif beni destek için geldi.
Arif destek için gel.
Hamza'ya baktım. Hamza'ya da gözüm yemedi. Hani en yapacak evet yapacak bir şey yok.
Her zaman gibi.
Baktım en ufak tefek hani böyle beni parçalamayacak diye düşünüyorum ama yani lakap fena.
Yani.
Çelik bilek.
<laughs> Öncelikle başlamadan önce tebrik ediyorum.
Evet. Evet.
Başarılar diliyorum.
Aman fazla zorlama.
Tabii öncelikle buradan tutmamız gerekmektedir.
Vücudumuzu tabii yakın tutuyoruz.
Evet, center alıyoruz biraz. Yani merkeze biraz bu tarafa geliyoruz.
Hı hı.
Biraz daha. Evet. Başlıyoruz. Hop başla diyeceğim. Acele etmeyin. Dönüyoruz. Evet. Hop başla.
Bu ne ya?
Hadi Özgür abi.
Özgür abi.
Yenebilirsin.
Oo, meğer şeymiş ya, varmış orada daha ya. Vay be ya, ciddi ciddi var ya, hakikaten gittim. Arkadaşlar bana şimdi mutlaka laf eden olacak. Hani e, yiyen varsa adres belli zaten, buyursun gelsin.
Aynen.
<laughs> Evet.
Bekleriz. Arif Ertem Fitness Club Kaynarca.
Evet. Ee, yani hatta açık arttırma falan da yapabilirim.